Everybody fucking jump!
Game of Start'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Bugün sizlerle Just Cause iki oynayacağız. Var ya, demin çok güzel bir çektim bunu ama Bandicam'in piçliği, Bandicam'in şerefsizliğine uğradık. Yani var ya, çok fena bir çatışma vardı. Öyle böyle değil. Çok güzel bir şey olmuştu ama sadece ses var, görüntü yoktu. Şimdi yenisine başlayacağız. Çektiğim oyunun ilk başıydı. Ne güzel baştan beri gittiydim. Şimdi biraz daha ilerledik tabi. Ama ya işte görseniz nasıl oyun, onu gör, görseniz anlarsınız zaten. Bakalım, başlayalım. Amına kodumun Bandicam'i ya. Şu an ekrana gördüğünüz minigun almıştım. O minigun'ı yerinden çıkartabiliyorsunuz. Yerinden çıkarttım, böyle taraya taraya gidiyordum. Çok dehşet bir şey olmuştu. Olmadı ya. Çekmemiş. Hadi, niye bu kadar uzun sürdü ya? Yüklenmesi lazım. Oyun gördüğünüz gibi Türkçe yaptım. Çok güzel bir şey oldu. Yani Türkçe altyazı veriyor ama olsun. Evet, ajan görevi başlıyor. Kumarhane burstu. O ne lan? Neyse, gidelim. Sol shift tuşundan, küçük shift'ten hızlı koşuyor. Space'den zıplıyor. F'den e, kanca atıyor. Bakın mesela şu ağaca. Şöyle F yapıp kanca atarsanız hop kendine çekiyor. Bu yani. Ondan sonra ayarları ben değiştirdim. Normalde C'den e, şöyle nişan alıyordu. Nişan almıyor. Ateş de etmiyor. Neyse. Zamanı gelince gösteririz. Evet, aha. Şerefsizler. Heh, silah aldık bak. Ee, C'den aha böyle yapıyor ama ben sağ tuş aldığım için şu an sağ tuştan yaptım. Nereden pusuyor hiçbir fikrim yok. Daha oyunun başlarında olduğumuz için daha ikinci bölgedeyiz. Allah belanı, ölmüyorlar ya.
Şurada adam var lan. Beyinden almışız. Koş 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 koş. Evet, silah. Silah dephane. Şunu dolduralım. Ee, ya şuradaki şuradaki yanan haritanın yanındaki ünlem ne, onu ben anda anlamış değilim ama. Arabaya binebiliyoruz. Aa, alabiliyoruz lan. Vallahi alabiliyoruz ha. Oo. Hadi. Asiktir, ne yaptı o? Spacıya bastım, öyle oldu. Sakın basmayın arabadayken spacıya, uyarı. Drift atayım dedi. Ha, ne güzel olduydu ya. Neyse. Şuna ben bir bineyim de. Adamları direkt ezelim ya. Zaten zırhlı araç ya. Bir şey olmuyor. Evet. Kökle. Pat. Küt. Dur lan dur. Geri ananı. Ananı kaç. Kaç lan kaç.
Watch out for that demolition officer.
Lan kaç lan. Lan in in in. He. Ben de F'ye basıyorum ya. G T A'da alıştık. Bir yerden bize bomba atıyorlar. Aha. Şerefsiz bombacı. Bomba atarım. Evet. O ayarları siz değiştirebilirsiniz. Ben değiştirdim. Kendi şeyime göre yaptım. Normalde böyle değil yani ayarlar. Ölmüyor. Böyle saçmalık yok. Anan, ananı avradını. Çüş. Ne oldu lan orada?
The hostiles have deployed breaching charges.
Hassiktir.
If they get inside, Blaine is toast. Disarm them.
Bu ne? Sağlık. E, ha, kırmızı ok gösteriyor da. Abi biz nereye gidiyoruz ya?
You can always grapple hook your way up these towers.
Anasını ama. <laughs> Kanca ile tırman. Abi oraya kadar nasıl tırmanacağız ya? Of. Böyle böyle şöyle çapraz tırmanalım ya. Daha hızlı yol alırız. Siktir, nasıl bir yere geldik ya? Neredeyim? Amına koyayım. Ah. Taybesine çıkıyoruz ha. Şöyle biraz açığa gidelim. Oo, iyi yere kanca attık ha. Şuraya atalım. Oba. Ananı sikeyim. Bırak bırak.
Ana pompalı var. Dur lan dur, pompalı düşmesin. Güzel bir şeye benziyor. Aldım. Ama taramalıyı mı bıraktı la o? Yok abi, taramalıyı bırakma. Ha bu ne? bir, iki, dört ve üç. Tamamlandı. Bu, bu kadar mıydı? Allah belanı vere. Ha, bu arada ikinci silah da varmış lan. Fare üç diğer. Şöyle. E, bu var. Tamam, bunu anladık. Başka? E, aynı şey. Evet, silah yok ki. Ha. Taramalı. Tamam. Başka? Ha bir de tekli. Süper. Tamam. Sağlığımız fulldür ya. Evet, sağlık paketi. Gerek yok. Oo, M dört. İşte bu dostum ya. E, daha da mı yukarı çıkacağız? Ha siktir, daha da yukarı gideceğiz ha. Şarj ha ha şuradaymış. E, bu beyaz ok ne abi? Neyse siktir et. İlk önce şuraya gideceğiz. Şuraya atabiliyor mu lan? Atamaz lan o. Aa, attı lan. İyi aferin. Yok la, atamamış. Allahu Ekber. Güzel gittik ha. Bir de şuraya at lan. Aferin lan. Ha siktir, çok çıktık la. Çatıdaymış. Şurada. M dört seviyem ya. Oo. Dur lan. Pom pom pom. Ananı, o ne oğlum? Ha şuna ya basmışız. İyi de ben bunu silahı alacağım ha. Tamam.
They're gonna kill Blaine. Deal with that chopper, Rico, quickly.
Ska. Pompalı var. M dört tamam. Allah belanı. Lan şoför lan. Lan şoförü vur. Bomba atamıyoruz mu lan?
Bomba da atamıyoruz ya. Bomba yetişmiyor. Lan nasıl tarıyor hayvanata bak. Duvarları deliyor şerefsiz. Biraz uzaklaştıralım ya. Oğlum biz niye bununla atıyoruz? M dört ne? Ha. Da zaten M dört atıyormuşuz ya. Aa bu da iyiymiş lan, bu da iyi tarıyor. Dur. M dört alayım abi. Ha. Neredesin? Allahu Ekber. Aha amına koydum onu. Siktim anasını. Oh.
Okay, come on!
Yiyorsa gelin lan diyor. Ananı sikeyim. Ha bu benmişim la.
That'll teach you, that'll teach you to...
Yo ben değilim la bu. Başka adam. Evet o ben değilim.
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
Tünelin içindeki delikten içeri gir ve Blaine'i kurtar. Ya bana ne abi Blaine'den ya. Siktimin Blaine'i. E benim amına kadar yolum var ya. Çattaki delik he. Lan amcuk. Blaine dur la az geber. Aha geldim.
Who the hell are you?
All units attack on
Siktim <laughs> sen de kimsin diye.
I'm with the agency.
Piç seni kurtarıyoruz burada.
You Carl Blaine?
Right now, I wish I wasn't.
Adamın kafası güzel.
You agency boys sure took your time after all I've done for you.
Evet haydi. Hep yetişiriz biz.
I'm not here to help you. Unless you can help me find Tom Sheldon.
Tam şöyle de bulmalıyız bence de öyle.
What? I thought it was with you guys.
Asiktir bomba geldi.
Oh, he was. But now he's our primary target.
Aa uçtu.
Oh, ho, ho. Ain't no love in the world of international espionage.
Neyse geçelim abi ya. Evet yüklensin. Of of.
Up, up and away.
<laughs> Adamı uçurmuşuz lan. <laughs>
You really are one crazy S O B.
Sen sikik herifsin diyor. Sensin lan sikik piç.
But I am Carl Blaine, drunk and disorderly.
Şerefsiz sikik.
Now let's go to my car here and I drive you to my crib.
Laf etme lan geçiyor.
What?
Hadi. Amcuk sikik ya. Aha arabaya bineceğiz ha.
I love this effing ride, man. I can't drive any other car. Pull it out of here somehow.
Şunu biraz. M dört. M dört. Ha. Arabayı çekerek kurtar diyor. Ben arabayı nasıl çekeyim abi? Left alt. Ha. Şey dur lan dur tamam bırak space'i. He kanca atacağız tamam. Çift kanca. F tuşuna basılı tutacakmışız.
E abi diğerini de at. Abi şuraya atla, şuraya şuraya. Ha, neden eğildiğini buldum. Güzel. Ya anasının amı ya. Ha. Buna bineceğiz galiba. Lan e. Ha, bundan kanca atacağız ha. Ananı sikeyim. Dayı kusura bakma ya. Ha, X'ten el freniymiş. Ya bunun ayarlarını ayarlamak lazım ha. Ben spac el freni istiyorum. Nananana avradına. Ya bırak şunu abi. Bırak amcık. Yok abi ya. Bunu nasıl yapacağız ya? Ha dur. Tamam. Dur ilk önce bir şunu bıraksın. Abi boşa gelsene. Boşa nasıl geleceğiz? Bir boşal abi. Boşalsana lan göt. Dur bir dakika, şu silahı bir bıraksın. Bırakmıyor da. Ananı sikeyim seni. Arabayı çekerek kurtar diyor. Abi şuradan itsem olmaz mı?
Ya şu anasını siktimin silahını bir bıraksana ya. Dur az ya. Neyse ben burayı keseyim ya. Evet arkadaşlar, nasıl çekeceğimizi bulduk. Ee, arabaya F'ye basıp kancaya atıyoruz. Sonradan traktöre gördüğünüz gibi bağlıyoruz ve geriye doğru yardırıyoruz.
Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going.
Fren bas lan. Lan göt, frene bassana. E dayı. Arabasının üstüne atla diyor. Lan senin
The government goons are on our tail. We gotta hurry.
M dört alalım lan elimize. Ha. Paraşütü açık ye. Koruyacaktır. Yan tuşları ile. Hayır lan. Üste çık. Hazır duralım. Bu arada nişan almaya bastığınız anda böyle takılı kalıyor. Hani basarak ateş etmiyorsunuz. Basıyorsunuz bir kere bitti. Ha, burada kesin bir sikim olacak ha.
I have a visual of the two Panau Falls runners. Initializing pursuit.
Look out! Here they come!
Dayı yavaş sür. Al. Tekere böyle sıkılır. Siktir o ne? Nerede? Ha. Direkt tekere abanacaksın abi burada. Tekere abanmadığın sürece zor kurtulursun. Karlı abi. Bas abi. Devam et. Evet başka. Ananı avradını. Lan böyle de nişandayken de zor dönüyor fare ya. Heh. Hadi ebenize kadar yolumuz var. Tot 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 tot. Aa silah bitti, sıçtık. Az siktir, silah bitti. Hafif makinalı. Bununla idare edeceğiz. Ha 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 ötlekler. Amcık götlüler. Yardır gidelim abi.
They're sending more troops our way.
Hani lan? Ana.
Here we come!
Tekerini ateş ettim. Hadi. Aa. Ne beni kadar yolum. Yollar da ne güzelmiş lan. Araba. Araba arabalıktan çıktı. Hep bu kar şerefsizin yüzünden. Ah, ah, hadi.
Okay, I'm taking a little detour. Hang on!
Abi çimenliğe girme ya. Yol mu yok amına koyayım şehrinde? Teker... Tekerleriniz çelikten mi yapıldı lan? Lan ne yere ateş ediyorsun sen? Şerefsizin evladı. Ha, bu da bitiyor. Gelme. Gelme. Ah, ah, bitmedi. Tekere. Hadi. Lan öleceğim. Ananız. Aha silah bitti, sıçtık abi. Ah, oh, bir tane daha makinalı var. Abi tekerleri atabilsem. Ah.
Yeah, baby!
Yeah baby.
We're in the clear.
Artık güvendeyiz. İnşallah abi. Pek zannetmiyorum da. Ha, iyi güvendeyiz. Ana. Ya direksiyon başında içme be. Bir de geğiriyor piç.
Hey, thanks.
Hadi geç.
Ah, home sweet home.
Blaine'in villası.
Wow, this P D A is some high-tech stuff.
P D A açılıyor. Yeni toprak işgali. Aha, el bombası. Tabanca. Aa, motor. Devam et. İşte bu çok iyi. Evet, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Sanırsam yirmi dakika kadar oldu. Hani, e, siz de sıkılmayın.
Got a message from Carl Blaine.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.